Alo Cabbar! Cabbar, alo. Alo nesi ki? Bana nesi ki? Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yoldan kaldık. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına koyayım bu otomobil kamyoneti. Aldırın oğlum beni buradan. Ta amına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız iş sikim! Ebeyi kamuncayım. Yolda kaldık. neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Yok sıkıntı yok hee Lan Konya yol, yolundayım Konya yolunda 5 şeritli yol 5 şeritli yola gönderdin Arabaya bak Kamyonetin izi sikeyim sizin Kaç model lan bu Aldır beni burada Yarım saate kadar gelin bak Konya yolundayım lan Konya yolundayım Konya yolundayım lan Lan ne bir kesin verin Konya yoluna çıkın Hayatında görebileceğin en eski model araba O kamyonetin isimli amına koyayım. Kamyonetin izi sikeyim sizin